Ormanlar, yeryüzündeki tüm canlıların ortak değeri, yaşanabilir bir dünyanın sigortası. Bir ağaç, kırk kişinin bir saatte tükettiği oksijeni tek başına üretebilir. Orman, iş ve istihdam demektir. Sanayide kullanılan birçok ham madde ağaçlardan elde edilir. Ormanlar hava kirliliğini, gürültüyü, erozyonu önler. Orman, toplum sağlığı, huzur ve mutluluktur. Yaban hayatını, biyolojik çeşitliliği koruyan ormanlarımız hayvan ve bitkilerin de dostudur. Orman hayattır. Hayata sahip çıkın. Alo yüz yetmiş yedi, orman yangını ihbar hattı.